Evet, Mirsadali'nin Tekvando Spor Salonu'nda birazdan karşılaşması başlayacak. Şu anda 35 kiloda yarışanlar. Birazdan Mirsadali ve rakibi çıkacak. Mirsad mavi yelekle çıkacak. Bakalım. Evet, Mirsad karşılaşma için oturuyor şu anda. Şurada yerde. Evet, Mirsad ve rakibini sahneye çağırdı. Mirsad duymadı ama. Birazdan Mirsat'ın maçı başlayacak. Konuşan kızlar da ceza aldı bu arada. Tekvando'da PK küstü cezası. Evet, bu da sahanın kralı. İsmi neydi?
Aras.
Aras. Bu karateci, diğer herkes tekvandocu. Bunlarca ceza yemişler. Evet, antrenman yapıyorlar bu arada ve Mirsad ile rakibi sahaya davet edildiler. Hazır ol dedi hocaları. Şu cezalı kızlar hala cezaları bitmedi. Çok konuştular çünkü. Evet, minik Mirsad ve minik arkadaşı. Evet, Mirsad kaskını çıkardı. Saçlarıyla meşgul. Tekrar taktı. Rakibi antrenman yapıyor şimdi. Mirsat'a nasıl vuracağının hesabını yapıyor. Mirsad çok rahat, umrunda değil. Hatta rakibi el ense yapıyor. Onunla dalga geçiyor gördüğünüz gibi. Birazdan sahada maçta göreceğiz. Evet, rakip adeta sarhoş olmuş, etrafında dönüyor. Ve minikler, dur ben çekeyim şuradan. Evet, Mirsad ve rakibi sahadalar. Birbirine başarı diliyorlar. Ceza alan kızların cezası da bitti. Çok konuştukları için öğrencileri hoca kızacak, susturacak. Ve sustular, sus pus oldular. Evet, Mirsadali'nin rakibi kendinden emin. Ya.
Birazdan karşılaşma başlayacak. Heyecan dorukta. Mirsad Ali ve rakibi Mehmet. Evet, Mirsat kaskını taktı ve başladılar. Siyah elbisesiyle Mirsat ve tekvando hisleriyle Mehmet.
Hocam niye yanlış
Oo, Mirsat döner tekme attı. Rakip de dönmeye başladı.
Kafaya vuracak. Bak şimdi kafaya.
Evet, Mirsat rakibini bir türlü yere seremedi. Rakip güçlü, sarı kuşak. Mirsat henüz beyaz kuşakta. Döner tekme de atmaya başladı.
Bu neydi ya?
Yenişemediler. Mirsat ve rakip berabere kaldılar. Evet, tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun. İlk maç için fena değildi. Daha teknikleri öğrenmesi lazım.